Merhaba sevgili izleyenlerim. Bu videoda okullarımızın çok değerli yöneticilerine ve öğretmenlerine seslenmek istiyorum. Bilim ve Sanat Merkezi'ne yerleşen öğrencilerinizle gurur duyabilirsiniz. Fakat size şöyle bir gerçeği de hatırlatmak durumundayım. Öğrencilerinizin Bilim ve Sanat Merkezi'ne yerleşmek için katıldığı uygulamalar, sizin okullarınızda öğrencinin akademik bilgiye ne kadar sahip olduğunu sınayan e, sınav e, türündeki uygulamalarla hiçbir benzerlik taşımamaktadır. Yani öğrencilerinizin anne babalarından e, transfer ettikleri e, genel zeka ve özel yeteneğe dair performansların ortaya çıkarıldığı uygulamalardır bunlar. Yani öğrencinizin doğumla birlikte getirdiği e, akıcı zekanın e, puana dönüşmüş bir halidir bu uygulamalar. Bu hatırlatmadan sonra sanırım e, konuya çok farklı bir pencereden bakabileceksiniz. Yeni bir videoda tekrar buluşabilmek umuduyla şimdilik hoşça kalın.